Selam herkese. M E B'in denemelerinden güzel bir integral sorusu. Bu soruyu da çok beğendim ben. Hani zor bir soru değil ama güzel bir soru. Ee, sınava uygun Y K S iki bin yirmi beşte gelebilecek bir soru tipi. Görüyorsunuz zaten bir alan verilmiş S bir S iki. Bizden de sıfırdan dörde fx dx istenmiş. Şimdi birim kareler var burada. Şurada açıklamalarını vermiş zaten. Şunları ben şöyle yazıyorum. bir, iki, üç, dört. Aslında sıfırdan dörde fx dx dediği şu eğrinin altında kalan alan demek. Yani şu S iki ile şuradaki boşluktaki alanı demek. Ben şimdi şu boşluktaki alanı şöyle ifade edebilirim. Bakın şurada bir dikdörtgen var. dörde ikilik bir dikdörtgen var. Yani alanı sekiz. O zaman ben sekizden S biri çıkarırsam şuradaki beyaz, yani taralı olmayan alanı bulurum. Taralı olmayan alanı ne diyorum? sekiz eksi S bir diyorum. Tamam. Bir de bana bir ipucu vermiş soruda. Diyor ki S bir bölgesinin alanı S iki bölgesinin alanının bir bölü dört birim kare daha fazladır diyor. Yani S bir eşittir S iki artı bir bölü dört. Tamam. Yani buradan ben ne anlıyorum? Ee, S bir eksi S ikinin bir bölü dört olduğunu anlıyorum. Tamam. Şimdi artık integralimi yazabilirim. sıfırdan dörde fx dx demek aslında ne demek? Şu eğrinin altında kalan alan, kalan alan demek olduğunu söylemiştim. Yani S iki ile sekiz eksi S birin toplamı bana bu eğrinin altında kalan alanı verecek. S iki artı sekiz eksi S bir demek. Ben S bir ile S iki arasındaki ilişkiyi biliyorum. Bunu yerleştireceğim. sekiz e, e, artı S iki eksi S bir şeklinde yazıyorum. S bir eksi S iki bir bölü dört ise S iki eksi S bir de <laughs> eksi bir bölü dört olacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? sekiz eksi bir bölü dört olacak. otuz iki eksi birden otuz bir bölü dört olarak buluruz cevabı.